Rakip takımı yok et.
Yeni bir Zula oyun videosundan herkese merhabalar efendim. Bugün gemi haritasında beşe beş ölüm maçı oynuyorum. Kaçırdık ilk kill'i ya. Şuradan mı gelecek? İlk kill'imizi aldık. O da bizi aldı. Modfy geliyorum kardeşim benim. A K kırk yedi ile ortalık katlediyor. Hocam bir saniye ama ya. Mavi ateş. M P K yetmiş altı ile kafamıza kafamıza vurdu. Pardon. Ayıp değil mi? Gördüm seni. Mavi ateşi bu sefer biz vurduk arkadaşlar. Şuradan birisini alabilir miyiz? Şurada biri var ama. Bakalım mavi ateş buradan mı geliyor? Evet. Hayda. Bu sefer mavi ateş bizi yukarıdan vurdu. Hocam oynayın hadi, A F K kalma. Bravo. İki kere daha kendini öldürürsen oyundan atılacak ve takım puanı düşecek. Bravo abi, güzel yap. Ya şu adamı alın ya. Bir de bıçaklamaya geliyor diyecektim ya. Vay arkadaş, nereye düştük ya. Bizim takım oyunda yok resmen. Adam Bora on iki ile ortalığı katlediyor. Şuraya biraz saklanalım ya. Bir canla yedili combo yaptı adam ya. Vurun şu adama ya. Yani bizim takım oynayamıyor. Burada biri var.
Bak ya. Adamlar artık arkadan geliyor. Yavaş. Bak ya. On canımız var. Mavi ateş. Kardeşim benim. Sana çok çok selam söylüyorum. Sonunda öldürdük mavi ateş. Birini öldürüyoruz, diğeri geliyor arkadaş. Biri bıçak yedi. Bıçağı bizimkilerden biri yedi. Tüh, öldüremedik. Oy. M P P yetmiş altı ile ortalığı katlediyor adam. Bizimkiler nerede? Arkamdan biri geliyor sanki. Bak biri bıçak arıyor. Ha, bizimki at. Hocam kafam acıdı. Gel, gelelim biri. Gel gel gel. Gel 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 gel, sen de gel. Var mı biri daha? Oy. Koptu onun kafa koptu. Kafa koptu. Buradan mı geleceğim? Neredesiniz ya? Ha.
Nerede ya bu adamlar? İşte bu. Mavi ateşten bu çektiğimiz nedir böyle ya? Buna ne oldu? Biri aşağı atladı, gördüm. Üç kişinin ortasında kaldım yani, ben daha ne yapayım? Bak bak nasıl bomba atıyor bak. Düşmanı atar gibi bak. Selamünaleyküm. Sen nereden geldin ya? Bizim takım yine Allah'a emanet. Yani bir bomba gelse geldi zaten. Üç kişi ölür diyecektim. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bir kişinin oynaması da yetmiyor. Mavi ateş gelir mi buradan? Kim patlattı onu? Görmediler. Çaktırma, şuradan geçip geleceğim. Venta. Yukarıda birileri dolaşıyor. Ya işte aslanım. Sana da geliyorum, bekle. Bekle.
Bir canım var. yirmi saniye kaldı ve biz yenildik. iki puan var zaten. Muhtemelen bir puan da ben vereceğim. Ah, kaybettik.
Maçı kaybettin.
Evet, yani görüşmek üzere, kaybediyoruz.